Tarihimizle ben hep gurur duydum. Biz tarihe örnek olmuş bir milletiz. Hiç kimse bizi tarihimizde kötü bir şey yaptığımız, sömürgecilik yaptığımızda başka şeyle suçlayamaz. Bizim tarihimiz insanlıkla, bizim tarihimiz yardımseverlikle, bizim tarihimiz insanlığa örnek olmakla var olmuş bir tarihimiz var. Ben tarihimize gurur duyuyorum ve hepinize, bu bütün öğretmen arkadaşlarımıza da, bu güzel etkinliğimize hazırlamamızda yardımcı olan ekip arkadaşlarımıza da herkese teşekkür ediyorum. Sağ olun, var olun.
Korkma, sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak.
I was born in 1881 in Selanika. I started the school in here. Then I moved and went on Şemsi Efendi School.